Efendim gece görüşü devam ediyor. Ateş açılan e, C N N Türk ekibinin durumu iyi. İlerleyen dakikalarda e, tabii ki e, onlarla ilgili son gelişmeleri de sizlerle paylaşacağız ama Putin nerede, ne zaman, ne şekilde durur? Başka hedefleri var mı? Hangi şartlarda durur, durur mu? E, bu soruyu tartışıyorduk. Abdullah Ağar, e, sizinle devam edelim. Ne diyorsunuz? E, Zelenski'ye göre sonrası Letonya, başka yerlerde konuşuluyor. Putin durur mu? Ne zaman durur?
Şimdi tabii e, Hande Hanım, e, en zor soru bu. Putin'in şu an Amerika Birleşik Devletleri'nin ortaya koymuş olduğu irade nedeniyle, tercihler nedeniyle önünde durabilecek hiçbir tane ordu yok. Evet, bir takım ordular var. Ama şimdi hani bir e, örneklendirelim. E, ortaya çıkan e, fiili durumla beraber e, NATO'da bir hareketlenme oldu, bir kararlılık oldu. Adını e, nasıl koydular? on beş bin ila kırk beş bin asker olarak koydular. Ki bir takım gizli planlar çerçevesinde, yani iki bin on dörtten beri e, özellikle e, Kırım hadisesiyle beraber kendisini gösteren süreçte NATO beş tane gizli plan hazırladı. Ve bu beş tane gizli planın neticesinde e, ortaya bir takım fiili fotoğraflar çıkmaya başladı. Şimdi burada e, asıl gerçek şu. E, sadece on beş bin ila kırk beş bin asker değil. E, Almanya ve Fransa'nın e, artık e, Amerika Birleşik Devletleri'nin iradesine itaat ediyor olmaları. NATO üzerinden. Süslü süslü bir şekilde. Daha önceden neydi? İşte e, Trump'ın ortaya koymuş olduğu e, zafiyet, yani stratejik önderliğin terk etmesi Amerika Birleşik Devletleri'nin. E, ve bunun karşılığında bir e, cümle kurulması. NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti. Artık kafası yok. Ardından e, o yüzde iki e, kriz, yani milyarlarca dolar, onlarca milyar dolara, hatta zamana yaydığınız zaman trilyonlarca dolara karşılık gelen yüzde ikilik gayri safi milli hasılalarını Almanya ve Fransa'nın ödemeye yanaşmamaları, kaçmaları. E, bir diğer tarafıyla e, bir Avrupa ordusu kurabiliriz cümlesi ve bu Avrupa ordusunu özellikle Rusya ile işbirliği yapabiliriz. Hatta Çin'e kadar uzanabiliriz tarzında kurulan pek çok cümle. Amerika Birleşik Devletleri Jeopolitik İmparatorluğu'nu kendi içinden sarstı. Şimdi bunun konsolide edilmesi gerekiyordu. Bir diğer tarafıyla da Türkiye'ye biçtikleri gömleği Türkiye giymedi. Yani özellikle on beş Temmuz darbe girişiminde gördüğümüz yönetimini ele geçirme olayı, ondan önce gördüğümüz Cumhuriyet tarihinin en büyük isyan girişimi ve Türkiye'yi parçalama olayı, ardından on beş Temmuz'dan sonra ordumuzun girmiş olduğu mücadelelerde bozguna uğratılarak on beş Temmuz'un üretmiş olduğu hassasiyetlerin ve zafiyetlerin derinleştirme meselesi ve Öteki tarafıyla da yalnızlaştırılmamız, ötekileştirilmemiz, şeytanlaştırılmamız, hatta radikalleştirilmemiz, radikalli, radikalizme iltisaklanmaya kalkmamız ve bir diğer tarafıyla da belki de en önemlilerinden bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savunma olan bağımlılıklarını istismar edilmesi. Yani kendi ülkemizi savunamayacak bir acziyet yaşamamız kim üzerinden? Müttefiklerimizin üzerimizde oynamış oldukları teknolojik oyunlar üzerinden, strateji oyunları üzerinden. Şimdi biz ne yaptık? Dedik ki biz artık bir denge siyaseti ve stratejini benimsiyoruz. Yani kendi yağımızda kavrulacağız. Şimdi bu temel denklemle beraber Türkiye e, çok iyi bir noktaya geldi. Son derece zor koşullarda, yani FETÖ darbe girişiminin üretmiş olduğu silahlı kuvvetlerdeki ve devletteki hassasiyetlerle beraber çok zor bir mücadele yapıldı ve bu mücadelenin içerisinde çok e, buhranlı e, anlardan geçildi, zamanlardan geçildi. İşte bunlardan bir tanesi e, Ruslarla yaşamış olduğumuz pek çok gerginlik, özellikle Suriye sahası üzerinden. Ama buna rağmen biz Rusya'yla e, hani son derece zor, belki de dünyadaki diplomasi literatürüne girecek ilişkiler geliştirdik. Bunlardan bir tanesi rekabetçi işbirliği, bunlardan bir tanesi mücadeleci işbirliği, bunlardan bir tanesi rekabetçi işbirliği, bunlardan bir tanesi çatışmacı işbirliği, hatta savaşmacı işbirliği. Bunların hepsini biz yaşadık. Ama buna rağmen bu son derece gerilimi ve temposu yüksek bu riskli ilişkiye rağmen biz sonuçlar da aldık. Yani Ruslarla son derece önemli sahalarda ilişkiler geliştirdik. Bunlardan bir tanesi enerji jeopolitiğiydi. Yani boru, boru hatları hem bizi besledi hem bizim üzerimizden Balkanları besledi. Avrupa'nın e, bize yakın yamaçlarını besledi. Bir diğer tarafıyla nükleer enerji, bir diğer tarafıyla S dört yüzler üzerinden kendisini gösteren savunma sanayi son derece önemli bir e, sembol olarak gösterdi ve belki devamı da gelecek. Teknoloji transferi dönüşecek, ikinci, ikinci parti alacak vesaire. Ve e, aramızdaki ticaret. Bu ticaretin ortaya koymuş olduğu milyarlarca dolarlık kıymet, zenginlik. Hem onun açısından hem bizim açımızdan ve e, bir diğer tarafıyla bizim e, onlardan aldığımız ve gıda zincirimizi e, tamamladığımız ekmek örneğin, un, buğday. Yani bizim e, dışarıdan aldığımız buğdayın yüzde yetmişi, yüzde yetmiş ikisi yanlış hatırlamıyorsam hem Ukrayna'dan hem Rusya'dan geliyor. E, bir diğer tarafıyla da işte şey olsun, mısırı olsun, zeytin, e, ayçiçek yağı olsun yine iki, iki ülkeden alıyoruz. Şimdi ve e, bu temel denklemde bütün bunların şu an sarsılmasıyla ilgili bir risk var. Ve bunlar saydıklarım hani gelişen ilişkiler neticesinde ortaya çıkan fotoğraflar. Bir de savaşın yani tehdit ettiler resmen. Hani biz hep de nükleere fantastik bir tehdide takılıyoruz ama bunun uygulanabilirliği son derece zor. Konuşuruz vakit kalırsa. Hani bununla ilgili gerekçelendirmelerimi söylerim ama Asıl büyük olasılık Balkanlarda, bizi ilgilendiren kısmıyla, asıl bizi ilgilendiren kısmıyla Boğazlar'da ve Kafkaslar'da ve Türk dünyasında biraz önce söylendi. Bu temel dört alanda bizi ilgilendiren istikrarsızlıklar ve baskılar. Biz bunlara karşı bir takım şeyler geliştirmeliyiz. Siyaset ve stratejiler geliştirmeliyiz ve buralar sarsılacak belki savaşla beraber. Çünkü söylüyorlar zaten. Yani ben hani okuyorum Rus şeyler, Balkanlardaki şeyler sıra bizde diyorlar, Sırplar. Ordusuyla gelip bizi kurtaracak diyorlar. Yani böyle bir takım kendine özgü fotoğraflar e, ortaya çıkan şövenizme beraber, hassasiyetlerle beraber, ideallerle, hedeflerle, heveslerle beraber kendisini göstermeye başladı. Şimdi burada nasıl bu savaşın ortaya koymuş olduğu reel gerçeklik, reel jeopolitik gerçeklik e, öncelikli olarak e, Almanya'yı ve Fransa'yı Amerika Birleşik Devletleri'nin hükümranlığının altına girmeye sebebiyet verdi. Şimdi kıta Avrupa'sı şu an onların altında. Biz ise son derece önemli bir duruş ortaya koyduk. Sayın Erdoğan'ın tweet'i bu anlamda bence tarihi bir tweet. Dedi ki kuzeyimizde e, korkunç bir istikrarsızlık var. İnşallah o istikrarsızlığı sağ salim, sağ, selametle geçeceğiz. Biz Türkiye olarak artık hem siyasi, hem ekonomik, hem askeri, hem istihbari, hem teknolojik olarak kendi siyaset ve stratejilerini belirleyebilecek bir seviyeye geldik. Bakın bu Türkiye'nin jeopolitik tercihini belirliyor. Şimdi bu tercih son derece onurlu. Yani Türkiye diyor ki ben bir bağımsız devlet olarak kendi özgür kararını vereceğim. Ama bu tercihin de bedelleri var. Yani bu tercih zaten en başından beri ne Atlantik ekseni ne Avrasya ekseni bizim bu denge siyaset ve stratejimizden memnun değil. Şimdi bu dönemde bu e, savaşın...
Tamam, biz dengedeyiz ama ona geleceğim zaten Abdullah Bey, ama yani Putin sizce nerede duracak? Tam o sorunun yanıtını alabilir miyim?
Ha uzattık tabii. Ha bakın Putin, ben hala e, büyük bir umutla Putin'in e, çözümünün Donbas'ta gizli olduğunu düşünüyorum.
Durmayacak mı yani?
Yani bunu söylememin sebebi şu. Çünkü Putin yapmış olduğu o e, bütün dünyayı toplayıp, bütün ajansları toplayıp, bütün kendi erkanını, devletin erkanını, kurmay heyetlerini toplayıp, o bütün dünya kamu diplomasisi çalışması yaptığı o toplantıda şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki, e, burası dedi uluslararası hukuk açısından benim hakkımdır. Yani benim buraya girmem, benim buranın bağımsızlığını kabul etmem ve burada bir e, barış gücü adı altında askerimi buraya sokmam uluslararası hukuk indinde meşrudur dedi. Şimdi bu onun için son derece önemliydi.
Ama bence Putin, Putin'in ve Rusya'nın şu andaki ortaya koymuş olduğu isti, işgal ve istilayı haksızlaştırdı. Haksız hale getirdi. Çünkü Putin kendisini orayla sınırlandırdı. Yani Putin'e şu sorulabilir. Sen kendin söyledin burası olduğunu. Peki ne işin var Kiev'de? Yani bunu söylemedi. Şimdi bunun da tabii bunu da gerekçelendirecek.
Ha, o zaman o zaman o zaman sadece orada duracak diye bir şey yok. Yani hakkımı
Hayır,
Orası da tabii.
aldım duracağım demeyecek dediğinize bakılırsa.
be, be, benim şeyim şu, benim öngörüm şu. Bakın ben çok net bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Bence e, Dinyeper Nehri, Ozi Nehri, Türkçe adı Ozi'dir. Ozi Nehri bence Putin'in kafasında, gönlünde Doğu ile Batı arasındaki yeni Berlin Duvarı. Ozi Nehri, yani bir jeopolitik arazi arızasına sınırını yaslamak ister. Bu e, Ukrayna'daki bence bu sınır Ozi Nehri. Yani daha geride kalkanını, mihverini oluşturmak isteyebilir.
Peki.
Yani görüyoruz bir yarım kalkan projesi var, bir tam kalkan projesi var. Deniz, kara bütünleşik bir tam tam kalkan projesi var. Moldova içine katma projesi var. Bu kalkanın derinliğini genişletme projesi var. Bunların hepsi kademe kademe söylenebilir, dile getirilebilir. Gerekçeleri askeri harekatla beraber gerekçelendirilebilir Hande Hanım ama bence asıl hani çünkü demografik anlamda da yani antropolojik anlamda da e, doğusu, Dinyeper Nehri'nin doğusu Putin'in işine yarıyor. Çünkü şu antropolojik bir riskle de karşı karşıya kalmak istemez. Yani çünkü onun şöyle bir sorunu var. E, Rus nüfusu Rusya'da çok güçlü değil. Şimdi değişik rakamlar var ama hani e, yüz altmış tane farklı kavim var, ırk var, klan var, aşiret var. Şimdi bunla, bun, bu çok parçalı yapıya karşı Rus etnik nüfusuyla bir üstünlük sağlaması gerekiyor. Çünkü kendi şeyini, kendi e, kızıl elmasını Rus etnik etnik e, yapısına dayandırmak istiyor. Şimdi Ukrayna'da var bu nüfus.
Peki.
Ama orada da yüzde on yedi yani e, şeyde şu anda girdiği bölgede e, etnik Rus miktarı yüzde on yedi.
Ukrayna'da yüzde on yedi. Bir de komutanım şey var. Bir de kırk dört milyonun yüzde on yedisi o. Bir de çok ilginç, çok sorunlu bir yapı var. yüzde on yedi, yüzde on sekiz de ana tarafı, baba tarafı, bir tarafı Rus, bir tarafı Ukraynalı olanlar var. Bununla beraber rakam otuz beşlere çıkıyor. kırk dört, yani üçte biri e, Ruslara angaje olabilme potansiyeli taşıyor. Tabii burada şöyle bir şey daha söyleyeyim ama yani şimdi burada Rus olan Rus olup da Ukrayna milliyetçisi olanlar da var. Ukraynalı olup da biz Rusya ile beraber olalım diye tercihte bulunanlar da var. Yani bunları e, birebir hesaplamamız mümkün değil. Sadece demografik oranlar üzerinden bir tanımlama yapabiliyoruz. Bir de ilginç bir şey söyleyeyim. Türk televizyonlarında çok söylenmeyen, belki de hiç söylenmeyen, bugün çalışırken yakaladım onu.
Peki.
Biz hep e, Ukrayna üzerindeki Rus etkisinden ve Rus varlığından bahsediyoruz. Bir de Rusya üzerindeki Ukrayna varlığı ve etkisi var. Hatta e, bu konuyu bilen, e, o coğrafyayı tanıyan bir Azerbaycanlı komutanla konuştum. Dedi ki Ukraynalı subayların etkisi Rus ordusunda yüzde kırk seviyesindedir dedi. Şimdi bunu örneğin dedi biz Azerilere dedi, Azerbaycanlılara, Azerbaycan Türklerine Ruslar dedi hiçbir zaman böyle bir inisiyatif tanımadılar. Biz çünkü onlardan değildik. Yani bizi ayrıştırdılar her zaman. Ama Ukrayna'nın halklarını, komutanlarını hiçbir zaman kendilerinden ayırmadılar. Onlara çok yakın hissettiler ve yetki verdiler. Şu andaki haliyle bile çok ciddi oranlar var.
Peki.
Bir, bir de kimi örnek gösterdi biliyor musun sen de? Orada bitireceğim. Brejnev. Brejnev dedi Ukraynalı. Yani böyle de bir şey var. Aralarında çok bütünleşik bir taraf var. Kesişen bir küme var.
Peki.